Ekibi diye onları da çekersin. Gelsin organlarını. 10
Sen şimdi ufacık
Kardeşim de işi çıktı geldi. Bunlardan çıkalım planlıyoruz. Tamam.
Tamam, lütfen ilaç da vermeyin. Lütfen. Vermeyin. Sus, sus, sus.
Geçmiş olsun. Sizin neyiniz var?
Çok onlar gitmiyor.
Tamam. Çocuk temizlik malzemesi.
Bebek malzemesi nerede? Mustafa.
Kaç tane?
Hereke'den Gölcük'e kadar yürüdük. Kaç saat olduğunu hatırlamıyorum. Yani bütün enkazların altından insan sesi geliyordu. Yani tabii o zaman bu kadar arama kurtarma bilinci gelişmemişti ülkede. Bugünkü imkanlar yoktu. Bugünkü tecrübemiz yoktu. Türkiye'deki hiçbir STK'nın bu kadar büyük tecrübesi yoktu. O günden bugüne ülkemiz çok yol kat etti. O gün bir acizliğimiz vardı, bunu kabul etmek lazım. STK'lar olarak da vardı, devlet olarak da vardı. Kimse ne yapacağını bilmiyordu o günü. Küçük bir mahşer yeri gibiydi yani. Arama kurtarma dediğimiz şey ilk aşamada elle yapılan bir iş. Çünkü ne jeneratörünüzü götürme şansınız var ne de başka bir şey.
İlk başta yapılan arama kurtarma çalışmalarının büyük bir kısmı yüzeysel arama kurtarmaydı. Daha sonra o zaman yurt dışından çok ekip geldi. Biz Japonlarla çalışmıştık mesela. Onlar, biz arama kurtarmayla alakalı tamamen el yordamıyla yürümüştü o zaman iş. Hatta deprem sonrasında bir istatistikte 18 bin kişi yaklaşık vefat etmişti o depremde. Bunun 1000 küsur kişisi depremde arama kurtarma sırasında vefat eden kişilerdi. Olduğu ortaya çıktı. O zaman bir can havliyle yapılan bir arama kurtarmaydı. Bilimsel, teknik bir arama kurtarma yoktu o günün şartlarında. İmkanlar da o kadardı. Zaten arama kurtarma başarılı olsaydı o depremde 5840 olması lazım. Meclis Araştırma Komisyonu rakamı. Kayıp var, resmi kayıp var. Yani bu 5800 kişi enkaz altında kaldı. O günleri yaşayan herkes bilir. Gölcük'e insan kokusundan girilmiyordu. Adapazarı'na insan kokusundan girilmiyordu. Yani yaz ayıydı. İnsanlar enkaz altında çürüdüler. 8-9. gün insanların uzuvları bırakmıştı kendisini. Yani bir enkazdan bir insanı tek parça olarak tutup çıkarmanız artık mümkün bir halde değildi yani. Tuttuğunuz uzuv kopuyordu yani. Yani bu da insandaki psikolojiyi mahvediyordu. O zaman arama kurtarma çalışmalarında sivil savunma vardı devletin. Onlar da profesyonel ekipler değillerdi. Normal devlet memuruydu. Sivil toplum kuruluşlarında çalışanlar da bir eğitim almamıştı çoğunluğu. Çok kişi hastanelik oldu psikolojik olarak. Yani korkunç bir sahne yani. Türkiye'de uluslararası alanda kendini ispat etmiş bir sürü kurum var. Çok başarılı STK'lar var arama kurtarma konusunda. Çok tecrübe sahibi olmuş olan kurumlar var. Yani bugün Hatay'da, Maraş'ta, Adıyaman'da, Malatya'da çalışan uzman ekip sayısı tahmin ediyorum bir 20-30 bini bulmuştur. Bu çok büyük bir rakam. Bu rakamın %1'i yoktu Gölcük'te. Biz STK'lar olarak çok mesafe kat ettik. Devlet de çok mesafe kat etti. Mesela AFAD'ın kurulması önemli bir olaydır. UMKE'nin kurulması önemli bir olaydır. Mesela 99 depreminde çıkan kişiyi biz karga tulumba bir araca koyup götürüyorduk.
Ambulans yoktu. Ondan sonra ilk adım sağlıkla alakalı hiçbir şey yoktu. 6 Şubat depremi Gölcük'le kıyaslanamayacak kadar büyük bir deprem. 120 bin kilometre karelik bir alanı etkiledi. Yani Türkiye'nin 840 bin kilometre olduğunuzu düşünürseniz Türkiye'nin 7'de biri bu depremden etkilendi. 11 büyük il etkilendi. Kahramanmaraş depremi asrın felaketi tabirini tam olarak karşılayan bir deprem. Yani bu depremin altından bu kadar yani şöyle söyleyeyim, ikinci hafta dolduğu zaman enkaz altında kimse kalmamıştı. Yani 107 bin yaralımız var. 53 binde cenazemiz var. Topladığınız zaman bu 160 bin kişi ediyor. 160 bin kişiye enkazdan 15 günde tahliye etmek çok büyük bir rakam. Ve 11 ilde yapıyorsunuz bunu. 11 ayrı lokasyonda ilçeler de var bunun içinde. Mesela ilçeler var, köyler var. Çok geniş bir alan. Gölcük'te bir tane bina vardı. Bina yani kaç kat olduğunu bilmiyorum binanın. Çünkü binanın sadece çatısı toprağın üzerindeydi. Aşağıdan bir çocuk bağırıyordu. Baba diye bağırıyordu. Baba koşuyordu çatıya, birkaç tuğla atıyordu. Sonra elektrik çarpmış gibi kaçıyordu geriye. Deprem sendromlarından birisidir bu. Çocuğun sesi geliyordu, baba tekrar koşuyordu. Çocuğun sesi geliyordu, baba tekrar koşuyordu. Allah Rabbim bir daha göstermesin. Yani vatandaşlarımıza acizane bir tavsiyem. Yani binayı aldıkları zaman iç tefrişatına bakmasınlar. Ya biz kolonların içerisinden tencere çıkardık Adana'da. Ben Adapazarı depreminde içerisinde hiç demir olmayan kolon gördüm. Gölcük'te neredeyse deniz midye kabuklarıyla yapılmış kolonlar gördüm. Hiç elenmemiş toprakla. Yani bizim bina stokumuzda çok büyük sıkıntı var. Yani yıllarca çalışıyoruz, farkında olmuyoruz. Aslında evimizi, ailemize bir mezar alıyoruz. O mezar, 30 yıl çalışıyoruz, bütün emeğimizle ailemize bir mezar alıyoruz ve o mezar hepimizin sonu oluyor. Çok dikkat etsinler konut sahibi olurken.
Battaniye sarın abi, battaniye.
Ahmet ya Allah.
Dur dur, nefes alayım diyor.
Tamam. Ahmet ya Allah. Hasbunallah.
Kaldır abi şöyle.
Ya Allah.
Çek abi. Çekiyorum ben abi.
Asılayım mı seni?
Çek abi.
Asıl beni.
Tamam. Hadi.
Az dur.
Hadi bismillah.
Bir dur dur dur. Tamam tamam.
Depremin üçüncü günü inşallah bir tane Suriyeli kardeşimizi çıkarttık.
Yok, bunun üstü iyi, bunun üstü iyi. Şunu kaldır. Ahmet.
Kendi imkanlarıyla çıktı Allah'ın izniyle.
Tamam mı yukarıya doğru? Şurası merdiven başı. Dur. Orası başka. Burayı anladın mı bak şu Burasını anladım.
Evet, anladım burayı.
Aynıyı ters çevir bu tarafa.
Hazır abi burada. Hadi gel gel gel.
Allahu Ekber.
Tamam ses. Sessiz olalım. Sessiz, sessiz.
Yok şey, brandayı çekeriz de battaniye.
Allah'ın izniyle çalışmalarımız sonuç veriyor. Şükrü abimiz çıkmak üzere.
Tamam. Çıkar. He.
Dön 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 dön. Gel.
Teşkilatımızla beraber o dönemde Erenler'de, ilkokulda oradaki depremzede vatandaşlarımız için hem aşevi hem bir çamaşırhane ve banyo imkanı yaklaşık 2 ay boyunca orada hizmet vermeye gayret gösterdik. 4. ve 5. günler bazen bizlerden yardım isteniyordu. Enkaz altında kalanları kurtarma amacıyla. Ne yazık ki orada enkaz altından canlı çıkartmak kendi şahsım adına nasip olmadı. Vefat eden kardeşlerimizi, büyüklerimizi çıkartmak nasip oldu. Bir veya iki kişiyi o şekilde enkaz altından çıkartabildik. Vefat etmiş vatandaşlarımızı. Tabii o dönemler çok daha acemisiydik bu işlerin, arama kurtarma işinin. Ne olduğunun da farkında değildik, öneminin de farkında değildik. O dönemden sonra aslında Türkiye'de özellikle 17 Ağustos depreminden sonra arama kurtarmanın ne kadar önemli olduğu hem devletimiz bazında hem de STK'lar, sivil toplum kuruluşları bazında ne kadar önemli olduğunu bir kez daha gün yüzüne çıkmıştı. Biz İstanbul'da Cansuyu Derneğimiz olarak bir arama kurtarma ekibi kurmuştuk. AFAD'la beraber, AFAD'dan eğitimlerimizi alarak bir arama kurtarma ekibimiz vardı. Tam da aslında eğitimlerimiz bittiği anda yaklaşık bir ay sonra biz akredite sınavına girecektik. Akredite sınavına girmeden bizim 6 Şubat depremimiz oldu. Aslında biz o eğitimlerde depremlerde nasıl davranmamız gerektiği, nasıl hareket etmemiz gerektiği bize öğretilmişti.
Deprem olur olmaz bizim bir haberleşme zincirimiz var. Direkt telefonlarımız çalmaya başladı arkadaşlarımız tarafından. Ve biz bu depremin ilk başta Kahramanmaraş merkezli olduğunu öğrendik. Ve sabah hemen hazırlanıp, ben o zaman ekip sorumlusuyum. Sabah hazırlanıp direkt Maraş'a doğru saat 6.30'tu. Maraş'a doğru biz iki arkadaş yola çıktık. Maraş'a vardığımızda direkt o kardeşimizle beraber deprem bölgesine intikal ettik. Ve gerçekten yani haberlerde ve televizyonlarda görünmeyenden daha fazla bir yıkım olduğunu o anda anladık. İnanın dünyalar sizin olmuş gibi seviniyorsunuz. Bir canlıya ulaştığınız zaman, hele ki o canlının oradan çıkabilme, çıkartabilme ihtimali varsa, oradan çıkartana kadar kendi gücünüzün dışında bir güçle çalışıyorsunuz aslında. Yeter ki onu oradan bir an evvel çıkartmak için. O anki mutluluk her şeye değer, öyle söyleyeyim.